Merhaba arkadaşlar, biz yine gün ortası verisiyle halka arz hisselerindeki son durumu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tureks Turunç Madenciliğin M A R B L kısa kodlu Tureks Turunç Madenciliğin üçüncü tavanını yaptığını söylemiştik sabah saatlerinde ilk açılışta. Tapgıda, Verageyo yine aynı şekilde. Aslında Tapgıda eksiye saldı, bir türlü kendini toparlayamadı ama Verageyo çok güzel bir toparlama evresine girdi arkadaşlar. Gayet de iyi gidiyor. Bakalım devamını getirebilecek mi? M H R G artı üçlere geçmiş. Güzel. Hatsan artı bir. Reeder Teknoloji sabahki rakamların aynısı desek yeridir. Artı altılarda. Tarkim ne yazık ki bir türlü kendini toparlayamadı arkadaşlar. Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yapmış. Enflasyonun belini kırdık. Etkilerini hissedeceğiz demiş. Göreceğiz bakalım. Borsada hani bu sekiz bin barajını, psikolojik sınırını güzel bir şekilde geçersek niye olmasın, gayet iyi yerlere gideceğiz diye tahmin ediyorum. Şurada bir gap var BIST yüz endeksinde. Umarız onu doldurmak için geri dönmez. Şurası yedi bin yedi yüz otuz beşlerden geçiyor arkadaşlar. Şöyle bir halka arz hisselerinin, son halka arz hisselerinin durumuna bakalım. Marbele kısa kodlu Tureks Turunç Madencilik tavanda otuz milyon yetmiş bin lot alış emriyle otuz milyon yedi yüz bin lot alış emriyle tavan serisine üçüncü günde devam ediyor. Tap Gıda dediğimiz gibi eksiye düşmüştü. Az önce bahsetmiştik. Eksi ikilerde şu an ne yazık ki. Verageyo artı altılarda gayet güzel. Tarkim yani şöyle bir toparlama aşamasında ama bir türlü olmuyor arkadaşlar. Dofer Yapı eksi üçlerde, Meka Beton eksi beşlerde, Borlis artı birlerde, M H R G O artı üçlerde. Bakalım önümüzdeki saatlerde akşama doğru nasıl bir performans izleyecekler ve halka arz bilgiler profili de bizim de sürekli olarak şu S P K'nın bülten sayfasını yenilediğimiz gibi sanıyorum kendisi de yeniliyor. O da S P K'nın artık yeni halka arz duyurusu yapması gerektiğini paylaşmış. Bu haftanın es geçilmeyeceğini, en az iki adet halka arz onayının geleceğini düşündüğünü söylemiş. Biz de aynı şekilde düşünüyoruz. Halka arz bilgiler profili. Gerçekten de artık şu halka arz açlığımızın giderilmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Niye diyeceksiniz? E geldiğimiz noktada halka arz hisselerine bekleyen, halka arz yatırımı yapmak isteyen küçük yatırımcı şu an büyük hisselere de yatırım yapmıyor. Niye? BIST yüz endeksinde bir o hani bir direnç var, bir bölge var. Orayı aşmasını bekliyor belki de. Ama bu borsaya gelen paranın, küçük yatırımcıyla gelen paranın bizce geri gitmemesi lazım. Bizce yeni bir halka arz gelince insanları daha da heyecanlandıracak, daha da fazla halka arz hisselerine rağbeti arttıracak bir durum oluşacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Cuma gününe bırakabilir demiş. Bugün akşam Ya hatırlarsanız arkadaşlar Tureks Turunç Madencilik de Cuma günü gece vakti açıklanmıştı. Hiç beklemediğimiz bir dakikada, bir saatte açıklanmıştı. Geldiğimiz noktada bugün akşama kadar da ümidimiz yeşertmiş bir durumda bekliyor olacağız. Şöyle bir halka arz avcısının paylaştığı derinlik analizlerinden bahsetmek istiyorum. Tarkim'e bakmak istiyorum. Tarkim gördüğünüz üzere yirmi lot alışta, ne yazık ki altmış yedi lot satışta ve günlük hacmi yüz on altı milyon T L'ye kadar çıkmış bir hisse. Ne yazık ki satış bölümü biraz daha baskın gibi duruyor arkadaşlar. E-Bebek, Enerya Enerji, Enerji, Enerji'de çok bahsediliyor. Satışta ne yazık ki bin sekiz yüz on beş lot, bakın şurada sekiz bin lotta satış var. Ne yazık ki alış tarafında o kadar fazla alış yok arkadaşlar. E tabi S P K'dan yeni halka arz gelmedikçe küçük yatırımcı ne yazık ki önceki halka arzların alım satım değerlerine bir bakmak istiyor. Derinlik analizine bir bakmak istiyor. Tatlıpınar Enerji'de dört yüz yetmiş bir lot alış tarafında, sekiz yüz seksen beş lot satış tarafında, günlük hacmi de yüz bir milyona kadar çıkmış. Ofisyem'de elli milyonluk bir hacim var. Düşük bir hacim. Ofisyem'in aslında ilk halka arz olduğu günden bugüne kadar hani ha bugün ha yarın bir yükselme eğrisine gireceğini düşünen çok kişi vardı. Küçük yatırımcılar da bekleyenler halen var. Ve Baydöner de bildiğimiz kadarıyla iki gündür satış tarafında olmayıp hep alış tarafında güzel tavanlar sergileyecek gibi görünüyor. Baydöner'in bilançosu iyi geldi diye biliyorum. Artı dokuz nokta doksan yedide bakın tavana gitmiş arkadaşlar. Gayet iyi. İzdemir Enerji artı bir nokta kırkta ve günlük hacmi de yüz otuz dokuz milyona gelmiş. elli üç milyon Baydöner'in hacmi var arkadaşlar. Şöyle Kale Seramik gözümüze seyirdi. Kale Seramik artı bir yetmişlerde üç yüz elli altı lot alışta, dört yüz on bir lot satışta. Günlük hacmi de iki yüz otuz üç milyon. Az bir hacim değil aslında. Kale Seramik bir türlü kendini toparlayamıyor desek yeridir arkadaşlar. Şöyle bir günlük haberlere de bakalım diyoruz. Genç temettü yatırımcısı bizlerle günlük kap haberlerini paylaşıyor arkadaşlar. Özellikle yeni iş haberleri, alım haberleri. Türk İlaç, D M O tarafından yapılan tıbbi beşeri ilaç alım ihalesi Diadol markasıyla on altı milyon T L bedelle şirket uhdesinde kaldığını açıklamış. M I A Teknoloji, üç P Soft yazılım projesinin Gazi Üniversitesi Teknoloji Yönetimi tarafından onaylanması sonrasında proje bütçesinin sekiz nokta üç milyar T L olduğunu açıklamış. M I A Teknoloji'de de hani o son bölünme haberi ve dokuz yüz T L'leri gördü değil mi M I A Teknoloji? Onun halka arzından beri tutsaydık elimizde Ne kadar para kazanacaktık siz görün artık. Magen, Margün Enerji Bütünleşik Depolama Ünitesi kurulumu için Huawei Partners E G S firmalarıyla işbirliği yapmış. Partner E G S ile sözleşme imzalanmış. Kalekim, Irak'ın Duhok bölgesinde yirmi yedi bin metrekarelik arazide on milyon dolarlık yatırımla yüz bin ton kuru harç, beş bin ton boya kapasitesine sahip bir üretim tesisinin kurulmasına karar verdiğini açıklamış Kalekim. Güzel. Yani bu yatırımlar, bu haberler, bu iş alım haberleri, bu sözleşmeler gayet iyi. Fonet, Batman İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yapılan otuz altı aylık sözleşmenin S B Y Hizmet Alımı İdaresi'nin otuz milyon bedelle S B Y sistem, bu hastanelerdeki bilgisayar sistemlerinin, yazılım sistemlerinin sözleşmesi bu. Çemtaş yüz on bir milyon T L tutarında yatırım teşvik belgesi aldı. Bunu geçen günlerde yine sizlerle paylaşmıştık. Ve halka arz bilgilerin S P K bülteni hakkındaki açıklamasını da sizlerle paylaşmıştık. Şöyle başa dönelim. Yine Tap Gıda, Vera G O ve Marble Systems, Turex Turunç Madenciliğin halka arz hisselerimizin şöyle bir de canlı canlı verilerini de sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hani halka arz hisselerinden canlı verilerini de paylaşmadan geçmeyelim diyorum. Özellikle Tap Gıda'nın eksi iki nokta otuzda kaldığını, bir türlü kendisini artıya atamadığını söyle, söyleyerek başlayalım. Marble Systems tavan devam ediyor. Vera G O artı sekizlere gelmiş arkadaşlar. Anlaşılan o ki Vera G O Tap Gıda'dan sıyrılmış bir şekilde tavana gözünü dikti diye düşünüyoruz. Borlis altı sıfır beş, M H R G O artı üçe gelmiş. Dofer eksi üç, Meka ne yazık ki eksi dörtlere dayanmış durumda. Simit Sarayı artı dörtlerde, Hatsan artı üçlerde. Güzel. Reeder Teknoloji artı altılarda. Anlaşılan o ki o da bugün akşama doğru Reeder'dan bir tavan performansı görebiliriz arkadaşlar. Yani düşmüyorsa yükselecektir diye düşünüyorum. Baydöner tavan gayet güzel. Ne diyelim? Darısı yeni halka arzlarımızın Tap Gıda'nın başına diyelim. S P K'nın bugünkü yeni açıklamasını bekliyor olacağız arkadaşlar. Biz buradayız. Bakalım akşama kadar halka arz hisselerinin performansı nasıl olacak? Görüşürüz.